17 daha. 51, 51, 51 santime.
Selamünaleyküm Halil Usta.
Vay.
Hayrola?
Aleykümselam Zallama hocam. Hayırdır gene camını mamını mı kırdılar?
Sorma Halil Usta. Çocuklar, veletler bizim caminin arka camını kırmışlar. Şunu hayrına bir değiştiriver Halil Usta.
Hayrına.
Hayrına.
Tamam. Sen hiç merak etme. Ben ucuz yollu bir şey takıveririm sana.
Bunlar hanene çok büyük sevap olarak yazılacak Halil Usta.
Sen hiç merak etme. Hallederiz hoca efendi.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Senden de.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin patron.
Sağ olun. Kızlar.
Yardım çok sıcak.
Abi giy. Giy. Eyvah sıçtık ya. Şerefsiz Allah'ım yakalandık ya. Yakalandık. Al kızları geç şöyle. Kızlar bekleyin ileride. Oo selamünaleyküm hocam.
Hayrola Hüseyin? Nereden böyle?
Şehre indim hocam. Beyaz eşya siparişleri vardı. Onları verdim. Bir de dükkana alttan soğutmalı klima getirdim hocam.
Hüseyin bunlar dünya işi, boş işler. Ahireti düşün biraz. Biraz da ahiret için yatırım yap Hüseyin.
Eyvallah hocam.
Bu hanım kızlarımız da kim?
Şey onlar hocam. Bizim Fincan Nuriye var ya hocam. Rica etti de. Şehre iniyordum ben de. Bizim akrabalar gelmişler. Onları da alır mısın dedi. Ben de başım gözüm üstüne dedim. Onun misafirleri hocam.
Öyle mi? Maşallah, maşallah. Nasılsınız hanım kızlar?
Хорошо, спасибо.
Sipasiva.
Hocam eyvallah hocam.
Abo! Gı, nerelere koyayım fındıkları?
Aha da burama koyuyorum kız, görmüyor musun? <laughs> Akşama kocacığıma yedireceğim bunları. Ecuk tatlansınlar burada.
Tövbe tövbe, deli mi ne? Kız bana bak, sen av kocan da bir koyduramadı gitti. <laughs>
Ay! Ay! Dekmeledi mi ne? Ay, hadi ben kaçayım. Görüşürük.
Hadi madem görüşürük. Ecuk dinen sen dekmelediyse. Dekmelediyse ay. Ecuk da beni dekmeleyeydi ne vardı sanki yarabbim kurban olduğum Allah'ım yarabbim böylelerine veriyor da bana vermiyor. Oy.
Gel.
Hakim Hanım, buyurun fotoğraflarınız. Beğenecek misiniz bakalım? Nasıl çekmişim ama? E tabi hamur güzel olunca fotoğraflar da güzel oluyor.
Biliyor musun? Ben de konservatuvarda okumak istemiştim hep. Babam artist mi olacaksın dedi, göndermedi. İlla hakim, savcı, avukat olmam lazımmış. Okul bitti. İşte buradayım. İyi ki de ısrar etmiş.
Artist olaydınız çok güzel fotoğraflarınızı çekerdim.
İlla artist mi olmam lazım canım güzel fotoğraflarımı çekmeniz için? Gel. Yasemin. Akşam geleceksin diye biliyordum. Telefonda öyle konuşmuştuk. Söyleseydin aldırırdım.
Ya biliyorum Arzucuğum ama daha fazla evde duramadım. Yani ev üzerime üzerime geldi ya. Ya Serkan bana neler yaptı ya. Aldatılmak iğrenç bir duyguymuş. Ya erkeklerden nefret ediyorum şu an. Ya ikisi de gözlerimin önünden o şekilde gitmiyorlar. Arzu, ben ne yapacağım? Ya yardım et bana lütfen ya.
Canım ya.
Oo Sefer ne yapayım? İyi kardeşim sen ne yapıyorsun? İyi be ne yapalım be?
Tamam sakin ol.
Akşam eğlence var ha, geleceksin mi?
Ne eğlencesi?
Ha, gelecek ya Cemileler, hatunlar, Rus karıları. Sen de gelsene kral. Dört dörtlük işte başkan.
Ben ne yapayım? Babur diyorlar. Allah belanı vermesin. Senin lanet olsun. Oğlum az gittin lan arkadan. Bırak. E bu ne olacak lan?
Abo! Anam!
Ay ne oluyor?
Uy!
Kız ne göreyim?
Aha ikisi de aynı yerde ya herifler izin kız.
Abo.
Ne görüyorsun gı?
Vallahi çok karışık bir yer ha burası. Göreyim de göremeyeyim arası bir şey bu.
Görünle göremin arası bir şey tabii. <laughs> Ben de seni anlayayım. <laughs> Namussuz fincan sen soyup soğana çevirdin zaten beni. <laughs> İşte böyle.
Oho! Yavrum benim. Hadi bakalım derya kuzuculuğunda. Vur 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 vur. Vur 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 güzelim vur.
Nanay.
Halil abi!
Abim be abim be.
Aykut!
Aa! Vur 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 vur. Helal olsun be. Celil. Celil. Getir oğlum hemen kuzuları buraya. Oh.
Bak senin gitmiş koyuyorum ha. Vallahi billahi yakasıya kadar ha.
Ben vereyim abi.
Oh yarasın.
Aç bakayım ağzını.
Abo! Ula bu ne?
Ne?
Ne görüyorsun gı? Bize de söyle.
İki tane afat var ha burada.
Bizi kız.
He, afat diyeyim size afat. A bunlar başka karılar diyeyim size kız.
Kız bizden başka afet karısı kim ola ki?
La başka gariler mi?
Vallahi daha önceden de çıktıydı a bunlar. Kara mı, sarı mı pek bilemiydik ama aha şimdi tam olarak çıkmışlar işte.
La bizim heriflerle aynı yerde ne işleri var?
Vallahi ben onu bunu bilmem. Birinin elinde makas, dikmek isteği dikemi, birinin elinde cam, takmak isteği takami. O kadar diyeyim size.
Abo!
Peynir verir mi?
Sakin ol, sakin. Kadın mı görmedin hayatında be pis?
Maşallah. Aman başım, nanay, ağrı dişim, nanay, çok içmişim, nanay, nanay gülüm, nanay, nanay canım, nanay.
Sefer, sefer. Donun kıçının arasına sıkışa da çıkaramayızsın emi. Ay, ay bana bir şeyler oluyor. Doğrayacağım. Ay.
Ay, ay ben de fena olayım. Ay, ay Halil. Ula takmak isteyeyim takamayın ha. Ula akşam olsun ben sana bir takarsam sen görür. Oy kurban oldum Allah'ım. Halbuki sen de fantazilerim vardı benim. Ay dayanamayayım. Ay bayılacağım. Ay kız. Abo yok. Yok anam. Yok bu böyle olmaz. Kalk kız Cemile. Kalk gidek. Bizim herifleri arayak bu böyle olmaz. Kalk kalk kalk, kalk çabuk. Yürü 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 yürü. Abo.
Hadi ya.
Oh yavrum.
Merhaba, iyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Merhaba, nasılsınız? Ben Yasemin.
Merhaba, merhaba. Maşallah. Maşallah ne kadar güzel bir şeymişsiniz siz böyle. Hakime Hanım kız kardeşiniz mi?
Kardeşim sayılır Yasemin. Hem üniversitede hem de çocukluk arkadaşım. Buraya biraz kafasını dinlemeye geldi. Hayrola hanımlar, sizin bu telaşınız nedir?
Herifleri arayık. Ha buraya bak.
Oo merhabalar yengeler.
La Celil. La kurban olduğum doğruyu söyle. Benim herifi gördün mü?
La benimki ne?
Merak etmeyin yengeler. Onlar bugün Hüseyin abimin misafirleri yayladalar. Ziyafet çekmeye gittiler.
Ziyafet mi?
He evet Cemile abla. Aykut abim, Sefer abim, Halil abim, Hüseyin abim, tüm abilerim yayladalar. Hiç meraklanma.
Oy maşallah kurban olduğum Allah'ıma bak. Kocacığımı kaçırmamışlar.
La ne ziyafetiymiş bu?
Ne bileyim yenge. He şey. Bugün Ordu Spor'un derbi maçı vardı. Hep birlikte onu izliyorlar da. Onu ziyafet ediyor. Başka ne oldu ki?
La sen niye gitmeyin?
Ben toptan moptan anlamayayım yenge. Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Yürü kız yürü yürü.